Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Bir düğün salonunda her bir masa etrafında 5 ya da 6 sandalye bulunmaktadır. Başlangıçta 6 sandalyeli masa sayısı 5 sandalyeli masa sayısının 2 katıdır. Şimdi 5 sandalyeli ve de 6 sandalyeli masalar var. Bu yazdığım masa sayısı. Diyor ki 5 sandalyeli masa sayısının 2 katı. Yani bunlardan x tane varsa bunlardan 2x tane ne? Elimde masa var. Bu şekilde ifade etmiş. 5 sandalyeli masalardan 2 tanesi kırık olduğu fark edilince bu iki masa salondan çıkartılıyor. Şimdi bunlardan 2 tane kırık varmış. 2 tane kırık varsa toplamda 2 çarpı 5'ten bunların toplamda kaç tane sandalyesi var? 10 tane sandalyesi değil mi? Masaları dışarıya aldık. Masaları dışarıya alırsam artık 2 tane kırık masa olduğu için x eksi 2 tane masa oldu. 10 tane sandalye elimde duruyor kenarda. Masaları yok bunların. Bu iki tamam çıkarılıyor. Bu iki masanın sandalyeleri, yani bu 10 tane sandalye bazı 5 masalı sandalyelerin etrafına her bir masa etrafına ekleyecek biçimde yerleştiriliyor. Şimdi normalde neydi? Bir masanın etrafında 1, 2, 3, 4, 5 tane var değil mi? Bu adam geliyor. O 10 tane kalanların her birini beşerli beşerli olanlardan bir tane ekliyor. Bu 6 masalı bir sandalye oldu. Daha sonra geldi bir tane daha 5 masalı sandalye var. 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Bunun etrafına geldi. Ne yaptı? O 10 taneden bir tane de buraya koydu. 6 masalı sandalye oldu. O zaman her bir 5 masalı sandalyeye birer birer ekleyip 6 masalı sandalye yapıyor. Dolayısıyla beşerli beşerli olanlardan 10 tanesine bunu eklediği için 10 tane masa artık 6 sandalye oluyor. O zaman 10 tane daha eksilirse aslında 5 masalı sandalye sayısı artık x eksi 12 oldu. Peki burada ne oldu? Artık bu 5 masalı sandalyelerin her biri 6 masalı olmadı mı? 10 tane bunların değişimi 10. O zaman bunlar da artık 2x artı 10 tane 6 masalı sandalyelerin sayısı oldu arkadaşlar. Tamam. Yerleştiriyoruz. Son durumda 6 masalı sandalye sayısı 5 masalı sandalye sayısının 3 katı. Bak 5 masalı sandalye sayısının 3 katı dediği için geliyoruz. Şunu 3 ile çarpı 5 diyoruz. 3 ile çarptım. X eksi 12 bunun 3 katı. 6 masalı sandalye sayısı x artı 10'a. Bitti soru. Şimdi şurayı düzenliyorum. 3x eksi 36 eşittir 2x artı 10. 2x artı 10. Şimdi x'leri sola atın. 3x eksi 2x'ten x eksi 36'yı sağa at. Artı 36 olarak gitti. X ne geldi arkadaşlar? 46 geldi. Başlangıçta salonda toplam kaç tane masa vardır? Şimdi başlangıçtaki masa sayısı 5'erlilerden x, 6'şarlardan 2x. Toplam masa sayısı 3x değil mi? O zaman 3 çarpı 46 arkadaşlar. Şurası da ne oldu? 124 daha 144 tane geldi. Bu şekilde ifade ediyor. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Güzel bir problem sorusuymuş. Bir okulda düzenlenen yıl sonu gösterisi için tüm öğrencilere gösteri kıyafeti alınmıştır. Bir erkek öğrenci için alınan kıyafetin fiyatı bir kız öğrenci için alınan kıyafetin fiyatının 4/5'i kadarıdır. Kızın 4/5'i. O zaman erkekler için ve de kızlar için fiyat biçiyorum. Elbiselerin fiyatları. Paydada ne var? 5. Şimdi kızların 4/5'i olduğu için kızlara 5x dersek 5'e böldük. X 4 ile çarptık. O zaman erkeklerin elbise fiyatı ne oldu arkadaşlar? Erkeklerin elbise fiyatı o da 4x oldu. Şimdi diyor ki alınan kıyafetler için toplamda 5740 lira. Tamam. Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katı. Şimdi kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katı. Yani erkeklerin 2 katıysa ben buna A dedim. Şurası ne oldu arkadaşlar? 2A. Şimdi geliyorum. Toplam verdiğim parayı hesap ediyorum. A kişi var. Her birinin elbise fiyatı 4x. O zaman erkeklerin toplam parası 4AX. Kızlarınkine bakıyorum. 2A kişi var. 5x ile çarpıyorum. O zaman bunların toplam para fiyatı 10AX eşittir 5740 liraya. Şimdi geliyoruz bunu toparlıyoruz. 10 ile 4'ü topladık. 14. 14AX eşittir 5740 lira. Her tarafı arkadaşlar 14'e bölüyoruz. 14'e bölüyoruz. O zaman burada AX eşittir 14'e bölersek 4 kere 40 56. 4 kere 56 1 kere var 0 kere var. O zaman AX ne oldu arkadaşlar? AX dediğimiz ifade 410 oldu. Ne istiyor benden? Kız öğrencilerin kıyafet fiyatı ne kadardır diye soruyor. Kızların kıyafet fiyatı. Kızların kıyafet fiyatı şu değil miydi? 10AX. O zaman 410'u 10 ile çarparsak ardından 0 geldi. 4100 oldu. Bu şekilde ifade ettik. Güzel problem sorularıymış bak. 2019 KPSS sorusu bunlar. Şimdi diyor ki bir sonrakinde Ali bir haftanın ilk 6 gününde bilgisayara karşı oynadığı 75 satranç oyununun %48'ini kazanmış. Geriye kalanları kaybetmiş veya berabere kalmış. Şimdi geliyorum 6 gün. 75'in %48'ini buluyorum. 75'in %48'i demek bunu 48 bölü 100'e çarp. Arkadaşlar %48 gel bunu 25'e böl 3. 25'e böl 100'ü 4. Sonra 48'i 4'e böl 12. İle 3'ü çarptım ne oldu? 36. Demek ki bu adam ne yapmış? 36 tane maçı kazanmış. Geriye kaç tane kaldı? 75 değil. 75 eksi 36. Geriye 39 tane. O zaman 39 tane maçı ya kaybetti Veya berabere kaldı. Yani kaybedenler K'nın değil dedim. Ve berabere kalanlar 30, 39. Tamam. Şimdi diyor ki Ali bu haftanın gün sonunda belirli sayıda oyun oynayarak haftada kazanma oranı %50'ye. Yani yarı yarıya çıkartmış. %50'ye çıkartmış. Ali'nin bu haftanın son gününde berabere bitirdiği oyun sayısı 2'dir. Şimdi berabere bitirdiği oyun sayısı 2'dir. Tamam. Şunlara 2 tane daha ekle diyor. Ekleyeceğiz. Sonra diyor ki Ali'nin hafta sonunda kazandığı oyun sayısı kaybettiği oyun sayısına kaç fazla? O zaman kazandığı oyun sayısına x diyelim. Kaybettiği oyun sayısına y diyelim. Toplamda kazandığı oyun sayısı ne oldu arkadaşlar? 36 artı x oldu. Kaybettiği ve berabere kaldığı oyun sayısı ne? 39 2 daha 41. Y tane de buradaydı. 41 artı y. Şimdi burada artık oran ne oldu diyor arkadaşlar. Bak şuraya dikkat edin. %50. O zaman kazanma oranı değil mi? Yani kazananlar 36 artı x bölü tamamı. Toplam 75. 2 daha 77. Şuranın toplamı 77 artı x artı y. O da kime eşitmiş? %50. %50'yi biz direkt yazalım. Yani 50 bölü 100 değil mi arkadaşlar? Bunu da sadeleştirdiğin zaman her iki tarafı 50'ye böldüğün zaman 1 bölü 2 mi oldu? Evet, 1 bölü 2 oldu. Şimdi gelelim bunu içler dışlara alalım. İçler dışlar çarpımı yaptık. 36 ile 2'yi çarptık. 72. Buradan 2x eşittir. 1 ile çarparsan kendisi yani 77 artı x artı y olur. Atın x'leri y'leri sol tarafa. 2x'ten x'i çıkarttık. X. Y de eksi olarak geldi. 77'den 72'yi çıkarttık. 5. O zaman x eksi y 5. X dediğim bak kazanan maç sayısıydı. Y dediğim kaybeden. Aradaki fazlalık yani farkı istiyor. O da 5 oldu. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 47. soru. Bir A kentinden B kentine her saat başında bir otobüs seferi düzenleyen bir seyahat firması ait otobüsler bu iki kent arasındaki yolu saatte 80 km sabit hızla almaktadır. B kentinden A kentine saatte 120 km sabit hızla giden bir otomobil A kentinden B kentine giden bu firmaya ait otobüsle ne yapıyor? Karşılaşıyor. Otomobil ilk otobüsle saat 13'te karşılaştığına göre ikinci otobüsle saat kaçta karşılaşmıştır? Şimdi arkadaşlar gelelim A kenti ve B kenti. İlk önce bunları bir belirleyelim. Şurası A kenti, şurası B kenti. A kentinden B kentine değil mi? Bir otobüs 80 km. Şimdi B'ye doğru otobüs ne? 80 ile gidiyor. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Sonra B'den A'ya 120 ile de otomobil geliyor. Şimdi bunlar karşılaşıyorlar değil mi? Belli bir zaman sonra bu adamlar geldi karşılaştı. Şurada karşılaştı. Karşılaştıklarında diyor ki saat kaçmış?
13.00 yani saat 1'de karşılaşmışlar. Şimdi arkadaşlar zaman vermediği için beraber hareket ediyorlar. Diyorum ki 1 saat sonra karşılaşsınlar. Şimdi 1 saat sonra karşılaşırsa bu adam 80 kilometre yol alır. Bu adam 120 kilometre yol almaz mı? Oran değişmeyecek. Şimdi ilk otobüsle saat 1'de karşılaştı. Tamam, karşılaştılar. İkinci otobüsle otomobil, yani ikinci otobüsle karşılaşacağı yer. İkinci otobüsle karşılaştı. Sonra bu sefer diğeri harekete başlayacak değil mi? Burada bir yerdedir. O zaman bu adam yine 80 ile gidecek. Bu da bu sefer buradaydı. 120 ile gidecek. Birbirine doğru gittiklerinde ne yapıyordu? Hızlarını topluyordu. O zaman 80 artı 120 birbirine doğru gidiyorlar. Çarpı kaç saat sonra bilmiyorum. T zaman sonra eşittir. Alacakları yol. Aradaki yol toplam kaç kilometre? Çünkü bu arayı beraber tamamlayacaklar. 80 kilometre. O zaman şurası ne oldu? 200. 200 çarpı T eşittir 80. Gelin şunları bir sadeleştirelim. Şunu 20'ye böldük. Ne oldu arkadaşlar? 4. Şunu 20'ye böldük. Ne oldu? 10. Hatta 40'a bölelim. Bunu 40'a böldük. 2 oldu. Bunu 40'a böldük. 5 oldu. O zaman her taraf 5T eşittir 2. Her tarafı 5'e böldük. T eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 5. 2 bölü 5 ne arkadaşlar bu? Saat. Şimdi dakika olarak şıklara bakın. Dakika olarak istemiş. O zaman 2 bölü 5'i ben dakikaya çevirmek için 60'a 60 ile çarptım. 60'ı 5'e bölün 12. 2 ile çarp 24. Demek ki 24 dakika sonra karşılaşacaklar. Şimdi bu adamlar saat 1'de karşılaşmıştı değil mi? O zaman 24 dakika daha ekledik, ne oldu? 1.24 oldu arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Bir giyim firması A, B, C şehirlerindeki mağaza sayıları sırasıyla 4, 5, 6 ile doğru orantılıdır. Tamam. A bu firma mağazasının bulunmadığı başka bir şehre ve bu 3 şehirde bulunan kendi mağazalarının toplam sayısı kadar mağaza açıyor. Son durumda firmanın bu 4 şehir için şehir başına düşen mağaza sayısı 60 oluyor. Bu firmanın B şehrindeki mağazaların sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Ne var elimde? A şehri var. B şehri var. Ve de C şehri var değil mi? 4, 5, 6 ile doğru orantılıysa o zaman burada başlangıçta 4K vardı. Şurada 5K mağaza sayısı. Burada 6K. Sonra diyor ki 3 şehirde bulunan kendi mağazasının toplam sayısı kadar bir mağaza başka bir şehire. Bu da D şehri olsun. Toplam sayısı kadar. Şimdi bunları topluyorum. 4 5, 6 toplam ne oldu? 15K. O zaman demek ki D şehrine bunların toplamı kadar 15K kadar yazdı, açtım mağaza açtım. Son durumda firmanın bu 4 şehir için şehir başına düşen mağaza sayısı 60. Şimdi şehir başına düşen mağaza sayısı 60 ise toplam 4 şehir değil mi? O zaman 4 çarpı 60'tan ne oldu? 240 tane toplam mağaza olması gerekiyor. Peki bu 240 tane mağaza. Şimdi geliyorum, bu toplam değil mi? Şu kompleyi topluyorum arkadaşlar. Bunları toplarsanız 15, 15, 30. O zaman 30K eşittir 240 olur. Her tarafı 30'a bölerseniz, yani sıfırlarını alın ilk önce. 24'ü de 3'e böldünüz, ne oldu? 8. K ne geldi arkadaşlar? K dediğimiz ifade 8'e eşit oldu. K 8 ise benden ne istiyor arkadaşlar? B şehrindeki mağaza sayısı. B şehrindeki 5K'ydı. O zaman 5 K 8, 8 kere 5 ne oldu arkadaşlar? 40 geldi. Bu şekilde ifade etmiş olduk. Şimdi gelelim diğer soruya arkadaşlar. 49. soru. Şimdi burada diyor ki bir toplulukta bulunan 20 kişinin bugünkü yaşların yer aldığı yaş aralıkları ve bu aralıklarda bulunan kişi sayıları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şimdi bana verilen grafiğe bakıyorum arkadaşlar. 20 kişiymiş. Bize verilen grafikte ne? 11 ile 20 arasında kaç kişi var diyor? 6 kişi. 21 ile 30 arasında kaç kişi var? 30 kişi. Şunları bir yazayım bak. 11 ile 20 arasında 6 kişi var. Sonra 21 ile 30 arasında şu anda kaç kişi var arkadaşlar? 5 kişi. Sonra 31 ile 40 arasında kaç kişi var arkadaşlar? 9 kişi var. Bu şekilde bir grafik verilmiş. Şimdi geliyorum. Diyor ki 20 kişinin 5 yıl sonraki yaş aralığı. Yani 5 yıl sonra dediği ne? Bu adamların her biri 5 yıl artacak. Hangisi 5 yıl sonraki aralığı, soruda ne diyor? Aralığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi beraber bakalım hangisi olabilir. Şimdi burada ne yapmış? 11 ile 20 arasında kaç kişi olmuş arkadaşlar? 4. Bu adamlar 6 kişi değil miydi? O zaman 4 kişi olmuşsa bunlar buraya 2 kişi aktarmış. 2 kişi aktarırsa kaç kişi olacak normalde? 7 kişi olacak. Şimdi geliyorum. 21 ile 30 arasında kaç kişi var? 6. Şimdi bu adamlar 6 kişi olmuşsa eğer buraya 1 kişi aktarmışlar. 1 kişi aktarınca ne olacak burası? 10. Yani onu da nasıl dağıtmış? Diyor ki 41 ile 31 ile 40 arasında 6 kişi olsun. Bu diğer kalan 4 kişi de yaşı artık büyümüş olsun. Olur mu? Burada 4 kişi var mıydı? Vardı. O zaman sağlar. Birincisi doğru olabilir mi? Olabilir. İkincisine geliyorum.
Yine yukarıda yeşil yazdığıma göre bakıyorum. 11 ile 20 arasında kaç kişi olacak diyor? 5. Yani 6 kişiydiler bu adamlar. O zaman bir kişi yana gitti. Bir kişi yana gidince bunlar normalde 6 kişi olması lazım. Kaç kişi olmuşlar? 6 kişi. 6 kişi olduklarına kişi 5 kişi olmuşlar. Pardon, 5 kişi burada. O zaman bir kişi yana kaydı. Bir kişi yana kayınca 10 kişi oldular. Olur mu? Bu ifade de doğru olabilir. Şimdi geldik üçüncüsüne bakıyoruz. 11 ile 20 arasında kaç kişi var diyor? 2. 2 olabilmesi için bu adamlar 6 kişiydi. Kaç kişi yana kayacak? 4 kişi kayacak. 4 kişi kayınca bu adamlar kaç kişi oldu? 9 kişi oldu. Sonra diyor ki 21 ile 30 arasında kaç kişi oldu? Bunlar 3 kişi oldu. 3 kişi olabilmesi için yana kaç kişinin kayması lazım? 6 kişinin kayması lazım. Peki burada normalde 6 kişi var mı? En fazla 5 kişi yan tarafa kayar. Dolayısıyla bunun olma ihtimali yok. O zaman arkadaşlar ne oldu? 1 ve 2 olabilir. Yani bu adam. Şimdi geldik bir diğer soruya. Elemanları doğal sayılardan oluşan bir kümenin birbirinden farklı her iki elemanı arasındaki farkın mutlak değeri o kümenin bir elemanı ise bu kümeye farklı küme denir. Buna göre 2, 4, 6, 8, 10 kümesinin en az iki elemanlı alt kümelerinden kaç tanesi farklı kümedir? En az iki elemanlı alt küme. Şimdi bak burada ne diyor arkadaşlar? Elemanları doğal sayılardan oluşan bir kümenin elemanlarında her birbirinden farklı her iki elemanı arasındaki farkın mutlak değeri bu kümeye aitse, o kümenin bir elemanı ise buna farklı küme. Mesela ne olabilir? En az iki elemanlıysa. 2 ile 4'ü alırsam bunların elemanları farkı ne? 2. Kümenin elemanı mı? Evet, mesela bu olabilir. Farkı 2 olan başka var mı? Mesela 4 ile 6'yı alırsam fark 2 ama içinde 2 var mı? Eleman da olacak. Yok. O zaman farkı 4 olan var mı 2 elemanlı olarak? Evet. Mesela ne? 4'e 8. Bak bu da farkları 4 ve kümenin elemanı sağlıyor. Farkı 4 olan başka var mı? Yok. O zaman 3 elemanlara bakıyorum. 3 elemanlı farkı 2 olan 2, 4, 6 ardışık olunca mesela bunu sağlayacak. Başka var mı arkadaşlar? Şimdi 4, 6, 8 dersem bu sefer mesela bununla bunun farkı ne? 2. Eleman olarak var mı? Yok. Dolayısıyla olmayacak. O zaman 3 elemanlı da bu. 4 elemanlıya geliyor. 2, 4, 6, 8. Bak baktığınız zaman arkadaşlar bununla bunun ne farkı 2. Var mı içinde? Var. Bununla bunun ne farkı 4. Var mı içinde? Var. Bununla bunun farkı ne mesela? 6. Var mı içinde? Var. O zaman bu da ne? Farklı kümedir.
Sonra bu 3, 4 elemanlı oldu. Şimdi bir de 5 elemanlı, yani kendisine bakıyorum aslında. 2, 4, 6, 8 ve de 10. Bu kümeye baktığın zaman bak 2'den 4'ü çıkart 2 var mı? İçinde var. 6'dan 2'yi çıkart 4 var mı? Var. 8'den 2'yi çıkart 6 var. 10'dan 2 çıkart 8. Hepsi yine var mı? Eleman olarak var. O zaman bunlar birer neydir? Farklı kümedir arkadaşlar. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane geldi. Bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bir diğer sorumuza. Bir restoranda çalışan garson 5 kişilik bir gruptan 1 sade, 2 orta, 2 şekerli kahve siparişi almıştır. Bu garson siparişleri doğru bir şekilde hazırlamış. Ancak bu gruptaki kişilerin şeker oranları farklı kahve istediğini unutup kahveleri bu gruba rastgele dağıtmıştır. Kahveleri bu gruba rastgele dağıtmıştır diyor. Bu gruptaki tüm kişilerin sipariş verdikleri kahveleri almış olma olasılığı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunlar ne yapacak? Doğru bir şekilde alacaklar değil mi? Bu adamlar ne? Doğru bir şekilde sipariş alacaklar. Bu doğru bir şekilde sipariş almanın yolunu istiyor benden. Şimdi olasılığımız neydi arkadaşlar? Doğru bir şekilde dağıtacağız. Olasılık neydi? İstenen bölü tüm durum. İstenen bölü tüm durum. Şimdi bu adam tüm durum ne? Tüm durum. Kaç tane kahve hazırladı toplamda? 5 kişi oldukları için 5 değil mi? O zaman tüm durum nedir arkadaşlar? 5 faktöriyel. Bunun komplesini 5 faktöriyel şekilde dağıtabilir. Birincisine 5 farklı şekilde, ikincisine kalan 4 farklı, üçüncüsüne 3, 2, 1 diye. Yani 5 faktöriyel oldu. Şimdi geliyorum. Şimdi tüm siparişleri, verdikleri kahveleri almış olma olasılığı, yani doğru bir şekilde dağıtmış olma olasılığını istiyor. Şekerli, orta şekerli olanlar kaç tane? 2 tane. Onlara iki farklı şekilde doğru verebilir. Şekerli olanlar kaç tane? 2 tane. Onlara iki farklı şekilde doğruyu verebilir. Bir tane de sade var. Ona da bir farklı şekilde doğruyu verebilir. O zaman yukarının çarpımı 4. Aşağı 5 faktöriyel 120 idi. Bunu da sadeleştirdik. 4'e böldük. Ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 30 geldi. Bu şekilde ifade. Bir pastanede yine bir grafik sorusu, grafik tablo sorusu. Bir pastanede üretilen kurabiye, simit, poğaça ürünlerinin birim satış fiyatları birinci grafikte verilmiştir. Bu birim satış fiyatıdır. Tamam. Şimdi belirli bir günde bu pastanede üretilen 3 ürünün başlangıçta üretim sayılarının dağılımı ikinci grafikte verilmiştir. Burada da ne? Ürünlerin üretim sayısını vermiş bana. Tamam. Şu bilgiyi okuduk. Onunla işimiz kalmadı. Başlangıçta üretilen bu ürünlerin tamamının satışından 184 TL gelir elde edilmiş. O zaman poğaça sayısı kaçtır?
Şimdi geliyorum bak. Burada verilen ürünlerin fiyatları. Kurabiyenin fiyatı ne kadarmış? 1 lira. Simitin fiyatı ne kadarmış? 1,25 lira. Poğaçanın fiyatı ne kadarmış? 1,5 lira. Tamam. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Burada da tavsiyem genelde bunlarda sadeleşebildiği kadar sadeleştirirseniz güzel olur. Hepsi kime? 40'a böldük. O zaman ben buna 2K dedim. 2K tane üreteyim. 40'a böldük 160'tı. Burası 4K oldu. 40'a böldük 3K. Soru da bitti. Bu kadar. Şimdi geliyorum toplam geliri buluyorum. Kurabiyelerden kaç tane var elimde? 2K. Her birini ne kadardan satıyorum? 1'den. O zaman çarpı 1 artı. Poğaçalardan kaç tane var elimde? 3K. Her birini ne kadar satıyorum? 1,5. 1,5 demek 3 bölü 2 demek değil mi? Bunu da 3 bölü 2 ile çarpayım. Ya da direkt aslında arkadaşlar 1 bölü 1,5 ile çarpalım. Belki daha rahat olur. Şunu 1,5 ile pardon 1,5 ile çarpalım. Şurayı 1,5 ile çarptık. Artı. Sonra geldik 4K tane simit var. Bunu da 1,25 ile çarptık. Bu toplam fiyat kime eşitmiş? 184. Şimdi burayı toparlayalım. Şurası zaten 2K artı. Şuraya baktığınız zaman 1,5 ile 3'ü çarpın 3 4,5. Şurası 4,5K oldu. Artı. Şimdi geldim buraya 4K ile 1,25'i. 4 ile çarptık. 4. Buradan da 1 geldi. Toplam 1,25 ile 4'ü çarparsak 5K. Burası 184'e eşit. Şimdi 2, 5 daha 7. 4 daha 11. Şurası 11,5 oldu. 11,5K eşittir 184 arkadaşlar. 184. 11,5 dediğim yani 23K bölü 2 değil mi? 23 bölü 2 11,5. Bu 184 eşit. Şimdi geldik arkadaşlar. Bunu sadeleştirelim. 23'e bölelim. Büyük ihtimalle bu 23'e bölünüyordur. 23'e böldüğüm zaman 8 olursa 160 24. Aynen burası 8 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptık. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar şuradan k eşittir 8 çarpı 2'den şurası da ne oldu? 16 oldu. Demek ki k 16. Şimdi ne istiyordu? Poğaça sayısını. Poğaçaya biz kaç k demiştik arkadaşlar? 3k. O zaman 3 çarpı 16'dan ne oldu bu? Poğaça sayısı 48 geldi arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyor. Bir pastanede üretilen kurabiye. Bu aynısı. Şurası neydi arkadaşlar? Aynı soru yine. Şurası üretimdi. Biz bir kere okumuştuk burayı. Şimdi geliyorum. Bu böyle bir dursun. Bugün içinde belirli sayıda daha simit üretildikten sonra tüm simitlerin satışından elde edilen gelir başlangıçta üretilen kurabiye ve poğaçaların satışından elde edilen toplam gelirin toplamına eşittir. Şimdi gelirler birbirine eşitmiş. Biz gelelim yine şunları sadeleştirdik. 40'a bölmüştük. 2K.
Şura 3K. Şurası 4K'ydı. Şimdi diyor ki belirli sayıda simit aldı. Bilmiyorum, bu adam A tane daha simit alsın. Tamam. Belirli sayıda simit aldı. Tüm simitlerin satışından elde edilen gelir. Şimdi tüm simitlerin satışından 4K artı A bu simitler elde. Simitlerin tanesi ne kadardı? 1,25 miydi? O zaman bunu 1,25 ile çarpıyorum. Yani 125 bölü 100 ile çarpıyorum. Elde edilen toplam gelir eşitmiş. Poğaçaların ve kurabiyelerin satışından elde edilen toplam gelir. Poğaçalar neydi? Poğaçalar kaç taneydi arkadaşlar? 3K. 3K. Her biri ne kadardı poğaçaların her biri? Arkadaşlar 1,5 lira. Yani 3 bölü 2. Peki geldim kurabiye. Kurabiyeler 2K'ydı. Her biri de 1 lira. Bu toplam gelir eşit. Tamam. Şimdi başlangıçta üretilen simitlerin sayısının sonradan üretilen simitlerin oranı nedir? Tamam, onu bulacağız. K'nın A'ya oranı istiyor. Başlangıçta üretilen simit sayısı ne? 4K. Sonradan üretilen simit sayısı ne? A. 4K'nın A'ya oranını istiyorum senden. Şimdi sadeleştirelim. 25'e bölün arkadaşlar. 25'e bölersek burası 5. Şurası ne olur? 4. İçeriye dağıttık. Şurası 4K. Şurası ne oldu içeri dağıtırsak? 20K artı 5A bölü 4 eşittir. Şurayı toparlayalım arkadaşlar. Burası 2K değil mi? 2 ile payda eşitliyorum. 2 çarptım 4. 3 kere 3 burası da 9 oldu. 9 4 daha ne oldu arkadaşlar? Şurası 13K bölü 2 oldu. Şimdi yine hala işlem yapıyoruz. Şunu 2'ye bölelim. 1, 2'ye bölelim 2. İçler dışlar çarpımı yaptık. 2 ile 13 çarptık. 26K eşittir 20K artı 5A'ya. Şurası arkadaşlar. Şurası 5A oldu. Şimdi geldik buraya. Bunu bu tarafa atın. 6K eşittir 5A oldu mu? 6K 5A'ya eşit oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik. Şurada bir renk daha seçelim. Şu rengi seçtik. Şimdi 6 ile 5'in ortak katı 30. Yani şuranın 5 ne? M olması lazım. Şuranın da 6M olması lazım. Şimdi benden istediği ifadede götürüp yerine yazıyorum arkadaşlar. Şurada götürüyorum, yerine yazıyorum. Şimdi 4 çarpı şurada yerine yazalım. 4 çarpı K yerine ne yazacağız? 5M bölü A yerine ne yazacağız? 6M. Bunları da sadeleştireceğiz arkadaşlar. Şunlar 2'ye bölünüyor. M'ler de yalan oluyor. 2'ye böldük 3. 2'ye böldük 2. 2 kere 5 10 bölü 3. O zaman 10 bölü 3 var mı burada? Bakalım. Şu adam ne oldu? D şıkkı.